Ecdat yadigarı, Hüdavengidar şehri güzel Bursa'nın kıymetli insanları, ekranları başında bizleri izleyen Yüce Türk milleti, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Önce yaşadığımız coğrafyanın yaşadıklarını özetleyerek konuşmama başlamak istiyorum. on bir Eylül bahane edilerek İslam alemi, B O P adlı yeni bir Haçlı seferiyle kuşatma altına alınmış, yirmi iki İslam ülkesinde bu işgal Müslümanı canından, malından, namusundan, özgürlüğünden, vatanından etmiştir. Ülkelerin enerji kaynakları, madenleri, zenginlikleri el değiştirerek Haçlı'nın hakimiyetine girmiştir. Özgürlük, barış, demokrasi gibi süslü laflar birer aldatmacadır. Ardında vahşet, şiddet, katliam, kargaşa, istila, kan ve gözyaşı vardır. Kısaca işgal altındaki Müslümanın hali, masumiyet timsali Bosnalı bir çocuğun katliamda ölmeden önce annesine sorduğu şu soruda saklıydı. Küçük çocukları küçük kurşunla öldürürler değil mi anne? Hatırladınız mı? İnsanın Mehmet Akif olup sorası geliyor. Ya Rab, bu uğursuz gecenin yok mu bir sabahı? Elbette var. Bugün biz de Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Sayın Profesör Doktor Haydar Baş hocamızla milli kahramanlarımızı şehir şehir gezerek yad ediyoruz. Onların ruhaniyetlerini ta yüreğimizde hissederek bu uğursuz geceye son, son vermek istiyoruz. Sizler de var mısınız? Peki bugün Mustafa Kemal olsa neler değişirdi? Her şey nasıl olurdu? Gazi Mustafa Kemal kiminle olurdu? Öncelikle Mustafa Kemal Bursa'da sizinle olurdu. Arkadaşlarını anlatırdı. Kara Fatma'yı, Adile Çavuş'u, Şahin Bey'i, Sütçü İmam'ı, İpsiz Recep'i, Rıdvan Hoca'yı, Aslan Bey'i, Karayılan'ı ve diğer kahramanları bizimle buluştururdu. Bugün de Profesör Doktor Haydar Baş'ın yaptığı işte bu hizmettir. Atatürk asla Türk milletinin kimliğine yapılmış bir ihanet tiyatrosu olan dinler arası diyaloğa evet demezdi. Bu bir ihanettir derdi. Ne mutlu Türk'üm diyene derdi. Molla Zübeyde'den aldığı tertemiz imanıyla tekrarlardı ecdadı gibi. Allah katında tek din İslam'dır derdi. Profesör Doktor Haydar Baş da bugün aynısını diyor.
Haçlı'nın katliam ve işgal projesi olan B O P'a nimet demezdi Atatürk. Çünkü o sömürüye karşı bağımsızlıktan yanaydı. O ancak hakimiyeti milliye, istiklali tam, müdafaa-i hukuk ve bağımsız Türkiye derdi. Haydar hocamız da bugün bunu söylüyor. Mustafa Kemal asla İbrahim'de buluşalım demezdi, dedirtmezdi. Her zaman dediğini yine söylerdi. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem İslam insanlığın tek kurtarıcısı derdi. Profesör Haydar Baş da bugün bunu söylüyor. Küresel tefecilerle, yandaşla, candaşla işi olmazdı Atatürk'ün. Özelleştirme yalanıyla elden çıkan kaynaklarımızı tekrar geri alır, sahibi olan milletine verirdi. A B müktesebatı diğerlerinin aksine Mustafa Kemal, milli devlet, sosyal devlet derdi. A B D menfaati için siyaset yapmazdı o. Türk devleti ve milletinin yararına çalışırdı. Atatürk, Oslo demezdi, İmralı, Davos demezdi, NATO demezdi, yırtar atardı. Bugün olsa olsa İslam aleminin babası, atası, hamisi olurdu ancak. A B marşı dinlemezdi. Ağlayarak ve heyecanla ama cap canlı sizlerin de bizlerin de okuduğu gibi İstiklal Marşı'nı okudu defalarca. Medeniyetler İttifakı'na harç olmazdı. Papaz sofralarında iftar duacılarına katılmazdı. O, Türk ve İslam aleminde Alevi, Sünni, Caferi, Bektaşi ile ittifak ederdi. Haydar Hoca ile Abdal Musa'ya gider, yağmur yağan çadırda yanında olurdu. Hacı Bektaş Veli'ye gider, çağın Cemalettin Efendisi'nden dua alır, fikir sorardı. Burası NATO toprağı demezdi asla o. Haydar Hoca'nın dilindeki zikre o da katılırdı. Bu vatan bizimdir, bizim kalacak derdi. Haçlı'yla işbirliğini asla düşünmezdi Mustafa Kemal. Hilal'in gölgesinde buluşalım, o hepimizi ısıtır derdi. İsimleri bizden, ruhlarını A B D'ye ısmarlayanlara bakmazdı Gazi. Bir isme kesin, keskin bakışları nazar eder ve derdi ki, işte Haydar'ım, ben onun yanındayım, Kocaeli'deyim, Maraş'tayım, Bolu'dayım, Eskişehir'deyim, Antep'teyim, Konya'dayım, Bursa'dayım derdi.
Sırça saraylarda durmazdı Mustafa Kemal. Feryat ederdi. Kara kış dinlemezdi. Hak yolunda ilerlemek yürek işidir derdi. İsrail'in şehit ettiği vatandaşlar için İsrail'den özür beklentisi içinde olanların yaptığı anlaşmaları bilse hepsini yırtar, çizmesini bir daha giyerdi. Verdikleri ödülleri almazdı. Oyun içinde oyun oynayan siyasilere yazıklar olsun derdi. Atatürk bütün hadiselerde milli duruşu gösterir, Allah'a ve yüce milletine dayanır, kimseden asla korkmazdı. Bugün milli bir ihtiyaç olan Profesör Doktor Haydar Baş hakkında küstahça, fütursuzca iftira atan, yalan üretenlerin arkasında kimler var diye sormalısın ey Bursalım. Çok iyi bilirler. O haktan başka kimseden korkmaz. Onun sahibi Allah'tır. Hesabını ona göre yapar, sever ve sevilir. Çizgisi bellidir. Sırat-ı müstakim üzere yaşar. Son nefeste imanla huzurluğa gitme derdi vardır onda. Kimseye hatır etmez. Hak'tan yanadır. Hacı Bektaş'ın, Abdal Musa'nın, Sütçü İmam'ın, Mustafa Kemal'in, bu milletin milli ve manevi kahramanlarının izini takip eder. Kalpleri o aşkla birleştiren er kişidir o. Fedakarlık, kararlılık, cesaret, kahramanlık onun medeniyetten aldığı mayadır. Çaresizliğe, yılgınlığa, yüreksizliğe, bozgunculuğa karşı verdiği mücadele bugün tarih yazıyor. Mertliğin bozulduğu bir dönemde Haydar Baş bu millete mertliği, yiğitliği, alpliği tekrar yaşamayı vaat ediyor. Onun ancak mert olan sever, namert olan ondan kaçar. Herkes şunu bilmeli ki, dışa mıhlanmış gözlerle Haydar Baş gerçeğini yalan ve iftiralarla gizlemeye çalışanlar şunu iyi bilsin. Niyeti hayır olmayanların akıbeti asla hayır olamaz. Sözlerimi Araf suresinin yüz elli beşinci ayetiyle noktalamak istiyorum. Allah'ım içimizdeki beyinsizlerin işledikleri yüzünden bizi de helak eder misin? Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.